Estoy muy contento de volver a Turquía. Bienvenidos a mi casa.
Arda Turan! Arda Turan! Arda Turan!
TerritorioArda Turan. Es un ídolo de masas, Arda.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olasın.
Burada doğdu Arda. 70 metrekare diye bahsettiği doğduğu ev burası yani. <laughs> Bakıyorum kameraya da. İşte burada doğdu. 12 yaşına kadar bu evde kaldı. Ondan sonra Galatasaray'a başladı. Futbolcu olduktan sonra da bize o biraz önce gittiğimiz evde iki daire aldı. Tamam.
Okulda çok başarılıydı. Küçüklüğünden beri futbol oynuyordu yani. Hem çalışkandı hem futbolu çok seviyordu. Biz çok mutluyuz. Kendi mutlu olduğu için çok mutluyuz, gurur duyuyoruz. Başaracağına da inanıyoruz.
Küçükken hep bu caddede futbol oynuyorlardı. Bu caddenin dar olmasından dolayı futbolunu çok geliştirdiğini ve çalım atma özelliğinin artmasına neden olduğunu söyler ve bu caddenin onun için çok özel bir ayrı bir yeri olduğunu söyler kendisi. Burayı kale yaparlardı. Abim buradan orta keserdi, arkadaşları kafa vurup gol atmaya çalışırlardı. Hani aralarında buna yani oyun olarak orta kafa gol ismini vermişlerdi kendileri. Burada sürekli oyun oynarlardı. Yani top tekniğinin sürekli burada geliştiğini falan söylerdi ve gerçekten de öyle yani.
Aynen öyle.
Bu bölgede yaşayan eski insanların kurmuş olduğu bir takım. Türkiye Futbol Ligi'nde zaman zaman çok iyi yerlere gelmiş bir kulüp.
Üçüncü ligde
Üçüncü ligde oynamış bir takım. Burada böyle bir sıcak ortamda futbola başlamıştı. Babamın büyükleri, babamın, amcamın, dedemin, büyüklerimizin de oynamış olduğu bir futbol takımı. Burada futbola başladı. Ve buradan Galatasaray altyapısına giderek Atletico Madrid'e kadar devam etti.
Arda Turan oley,
Nükleer turnuvası oluyordu burada. Kum sahada burada oynuyordular. Arda'nın okuduğu okulda arka tarafta. Bu alt tarafta da Galatasaray Yıldız takımı, PAF takımında oynadığı zamanlar Bayrampaşa stadında oynuyordular. Bayrampaşa'da 3. ligde oynuyor. Maçlarını orada oynuyor. Burada 3 tane saha vardı. O zaman Bayrampaşa futbolcu fabrikasıydı. Bayrampaşa'dan hep futbolcu yetişiyordu. Artık müteahhitlerden boş alan kalmadığı için futbolcu da pek yetişmez oldu. Onun için Arda Turan tesisleri adını verdiler, burada futbolcu yetişsin diye.
Hemen gel. Anneciğim ne yapıyorsun?
Sen bekle. Babacığım ne yapıyorsun?
Sağ ol.
Pasa, hermano.
Bien, bien, ¿Cómo estás?
bien, bien. ¿Todo tranquilo?
Bien, tranquilo, tranquilo.
Está más fuerte que antes, ¿eh?
Sí. Echa de menos este, ¿eh? A Edward.
¿A este?
A Edward. Sí, sí, ¿Qué sabes hablar español? No sabes hablar español.
¿Cómo estás? ¿Ya te vas? ¿Ya te vas?
Tabii ki Arda burada genç takımdaydı. Benim zamanımda alındı. Ben onu zaman zaman da A takımda antrenmanlara çıkardım. Yani ilk tanışmamız genç takımdayken. Tabii son yıllardaki yetişmiş en önemli oyunculardan bir tanesi. Gençliğiyle, genç yaşta gerek Galatasaray'da gerek milli takımda yaptıklarıyla ve yeteneğiyle son yıllardaki Türkiye'deki en önemli oyunculardan bir tanesi. Hatta başta gelenler. Ben de çok üzüldüm. Taraftar da çok üzüldü gittiği zaman. Ama çok istiyordu gitmek. Onun için de anlayışla karşıladık. O bizim her zaman evladımız olarak, bir çocuğumuz olarak kaldı.